Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Sayın Vekilim ben Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın. Büyüklerimizi bu dönemde bir hatırlayalım. Şehrimize emeği geçen büyüklerimizi hal ve hatırlarını soralım istedim açıkçası. Ee,
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ne güzel bir e, usul adet getiriyorsun. Çok güzel bir şey bu.
yani vefayı çok önemsiyoruz evet.
E, evet, evet.
Allah kolaylıklar ihsan eylesin.
Amin, amin.
Ailenize de selamlarımızı, saygılarımızı e, gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Sayın Vekilim ben Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın.
Ha buyurun efendim.
Ee, bir halınızı hatırınızı sormak için rahatsız ediyorum. Ee, bu dönemde
Aa, hamdolsun iyi. Sayın Başkan siz de iyisiniz inşallah.
çok iyiyiz elhamdülillah. Şehrimize emeği geçmiş olan büyüklerimizi arıyoruz. Hallerini hatırlarını soruyoruz.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ah, ah sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sizin iyi çalışmalarınızı, mehtiyenizi arkadaşlardan duyuyoruz.
Çok sağ olun.
Yani
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Vahit Bey'le görüşüyorum değil mi?
Benim efendim.
Ben de Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın.
Merhabalar, merhabalar Halil İbrahim Bey.
Ee, Nasılsınız vekilim, iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz elhamdülillah.
Teşekkür ederim. Düşünmeniz yeter. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam sevgili başkanım.
Ee, Sayın Vekilim nasılsınız, iyi misiniz?
Rabbe sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah canımız sağdır. Sizler nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah iyilik, afiyet versin, sağlık, sıhhat versin.
Amin. Amin. Cümlemize sevgili başkanım. Allah için seviyoruz.
Eyvallah biz de seviyoruz Allah için. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin. Ecmain.
Hayırlı günler diliyorum değerli vekilim. Alo.
Efendim başkanım.
Ee, selamünaleyküm sayın vekilim.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Çok iyi elhamdülillah. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun biz de çalışıyoruz valla.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. İyiyiz çok şükür. Ya biz eczanedeyiz. Hizmete devam.
Allah yardımcınız olsun.
Amin. Dua edelim.
Ee,
Hepimiz için dua ediyoruz. İşte inşallah ülkemiz bu günleri çabucak atlatır.
inşallah.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım kardeşim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Ne yapalım evde oturuyoruz. Siz nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Allah razı olsun.
Allah zor imtihandan başarıyla çıkmayı ümmeti Muhammed'e nasip etsin. İşinde de bize nasip etsin sıhhat, afiyet.
Amin abi amin. Allah razı olsun.
Ee, çok zor bir süreçten geçiyoruz. Arkadaşlara, dostlara, hemşerilerimize selamlarımızı iletirseniz memnun oluruz.
Peki çok sağ olasın abi. Allah kolaylıklar versin size de.
A- Allah sıhhat, afiyet versin.
Alo.
Alo. Derviş Günday Bey'le mi görüşüyoruz?
Mahmut efendim.
Ben Çorum Belediye Başkanıyım. Derviş Günday vekilimizin telefonu değil mi bu?
Onun telefonunda kendisi e, evde efendim. Telefon kullanmıyor bu. Kim arıyor demiştiniz?
Çorum Belediye Başkanı ben Halil İbrahim Aşgın.
Ha, başkanım e, kendisi evde şu anda.
Ee, hmm, kullanmıyor telefon. O zaman selamlarımızı söyleyin. Bir halini hatırını soralım istedik.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Ben aradığınızı ileteceğim başkanım.
Tamam, tamam mutlaka kendisine iletirseniz memnun olurum. Derviş Bey'e selamlar.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Necdet Diken Başkanımla mı görüşüyorum?
Evet.
Ben Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın.
Ha, İbrahim Bey siz misiniz?
Evet evet benim Necdet abi. Ee, sağlığınız saatiniz iyi değil mi?
Onu şey, şeyde saatimiz iyi Allah'a şükür yani bir yaramaz bir şeyimiz yok. Sen nasılsın?
Ee, biz de çok iyiyiz e, değerli başkanım. Her zaman elimizden bir şey gelirse destek olmak isteriz.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Aa, Hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ev halkına selamlarımızı, saygılarımızı iletin.
İyi günler, iyi günler.
Hepsine saygılar sunuyoruz. Hayırlı günler.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Hadi iyi günler.
İyi günler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ömer Abuhanoğlu Başkanım ben. Halil İbrahim Aşgın Çorum Belediye Başkanı.
Ha, buyurun.
Ee, nasılsınız? İyi misiniz değerli başkanım?
Hamdolsun, hamdolsun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah.
Çok memnun oldum Sayın Başkanım.
Allah sizden de razı olsun. Nasıl sağlığınız, saatiniz inşallah iyidir.
Şükür, daha şimdilik bir yaramazlık yok. Evdeyiz.
Sağlık, sıhhat diliyorum.
Allah razı olsun.
Ev halkına da selamlarımı sunuyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Değerli milletvekili Muharrem Şemsek'le görüşüyorum değil mi?
Benim buyurun.
Ee, Ben Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın.
Ha hocam nasılsın iyi misin?
Ee, çok iyiyim abi elhamdülillah. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol çok teşekkür ederim. Allah razı olsun çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah razı olsun. Nasılsınız? Sağlığınız, saatiniz?
İyiyiz şükür yaramazlık yok hocam. Geçecek hocam e, sabredeceğiz.
Allah razı olsun.
Yapılması lazım gelenler belli. E, Onları dikkatlice yapmak lazım.
Evet. Bu millet ne badireler atlattı.
İnşallah.
Bunu da mutlaka atlatacak Allah'ın izniyle. Alo.
Efendim. Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, nasılsınız ee, Sayın Vekilim iyi misiniz?
Elhamdülillah, elhamdülillah. İyiyiz Allah'a şükür. Allah'a şükür iyiyiz. Yaramaz bir şey yok. Sizler de iyisin inşallah.
Biz de çok iyiyiz elhamdülillah.
Eksik olmayın, eksik olmayın.
Hallerini hatırlarını bir sormak için rahatsız ediyoruz.
Çok estağfurullah. Çok memnun oldum. Çok sağ olasınız. Ee, Aramak bu- bu- büyük nezaket yani.
Yo, estağfurullah, estağfurullah. Nezaket olarak da düşünmüyoruz, görev olarak düşünüyoruz bunu.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Normal, e, zaten evde umumiyette çalışıyorum. Kitap çalışmalarım var benim.
Evet.
Ee, onun için e, benim için fazla bir değişikliği yok yani.
Emeklerinize sağlık. Allah razı olsun sizden.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sa- sağlık, sıhhat diliyorum.
Çok sağ olun. Hayırlı günler ailecek e, bütün arkadaşlara bil mukabele sağ olasınız.
Hayırlı günler diliyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günler Sayın Vekilim.